Başlamak istedim. Akşam vlog yapacağım. Akşam vlogda iyi seyirler. Girelim ve başlasın akşam vlogumuz. Evet arkadaşlar, Tekna'nın doğum günü vardı. Tekna'nın doğum gününe hediyeler geldi. Tekna'nın doğum gününü kutladık. O yüzden bahçedeyiz şu an. Ve Tekna'yı ben köpek aldım. Hadi gidelim artık. Ver. Ver, ver. Şimdi gideceğiz, yukarı çıkacağız. Hediyeler burada kalabilir. Ben ya, akşam yemeklerini, akşam yemeklerimizi hazırlayacağım. Tekna ile oturak olacak. Nicholas'la. Nicholas al Tekna'yı. Tekna hadi. Tekna'ya da ıı, çiçek almışlar iki tane. Çok tatlı oyuncak almışlar. Ben onları size sonra gösteririm. Şimdi akşam yemeğini hazırlayalım. Siz oturak oynayın hayatım. Tamam. Şimdi hazırlayalım o zaman akşam yemeğini. Akşam yemeğinde etli makarna yapacağım. Ben hazır patates yapacağım ya. Patates yapacağım. Arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bıçağımı aldım geldim. Ee, az önce yerleri kesmişim. <laughs> Neyse. Evet, doğradık. Ay, arkadaşım doğramadan koymuşum içeri. Şu an kızarıyor. Seslerden de anlayacağım. Hmm, şeyleri ayarlayacağım şimdi. İçeceklerimizi. Şöyle tepsimize üç tane koyalım. Evet. Kızım meyve suyu içecek. Biz de bundan içeceğiz. İsmini söylemiyorum arkadaşlar. Hmm. Pembe, yeşil ve yeşil. Ve şunu şuraya koyalım. Arkadaşlar şimdi Tekna ile Nicholas gelsin. Tekna, Nicholas hadi. Hadi anneciğim, hadi balım.
Ama bir saniye, ben şunları hazırlayayım, sonra gelebilirsiniz. Bunlar da hazır değil arkadaşım. Bunları ben daha koymamıştım. Şöyle koyalım. Şuraya böyle de böyle. Şunu şöyle yaptık. Evet hadi. Hadi tekne gidelim tatlım. Hayatım otur. Tekne de otursun. Tekne otur bakalım anneciğim. Anneciğim arıyorsun. Tamam arkadaşım, şimdi tekne de oturamıyor. Tekne oturamıyor. Tabağın içine oturdu yavrum. Benim canım kızım. Otur tekne buraya. Ha. Evet tekneciğim. Sen de otur hayatım. Evet arkadaşım, şimdi ben patatesleri koyacağım. Yemeklerimizi yiyeceğiz. İnşallah canınız patates çekmiyordur şu an. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz de bu akşam vlog olduğu için biz de böyle bir akşam vlog yapıyoruz. Şimdi ben tekneme yemeğini yedireyim hemen. Tekneciğim ye tatlım. Evet, tekne yemeğini bitirdi arkadaşlar. Ben de yiyeceğim şimdi yemeğimi. Durun, ilk önce meyve suyumu içeceğim. Sonra yemeğimi yiyeyim. Patatesimi, patates bu arada arkadaşım çok güzel kızarmış. Kızarmış patates seviyorum. Seviyoruz çünkü biz. Ailecek. Tekne de kızarmış patates seviyor artık. Ay gözüm fırladı aşkım. Arkadaşım ben bulaşıkları yıkayacağım. Ya da yıkamayayım, sonra yıkarım ben onları arkadaşlar. Şimdi üstlerimizi giyeceğiz. Tekne birazcık köpek odasında oynamak istiyor. Köpeğimizin odasında oynamak istiyor. Üst kata çıkacağız yani arkadaşlar. Bu arada şurayı görmemişsiniz. Şurayı şöyle tanıtayım. Çünkü ev turu gelmedi hani. Bu annemlerin evi değil yani. Yani Mili King ailesinin evi değil burası. Böyle arkadaşlar. Böyle dolaplarımız boş. Neyse ikinci kata çıkalım arkadaşlarım. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Üstlerimizi değiştireceğiz. Sonra birazcık Tekna köpek odasında oynayacak köpeğimizle. Evet arkadaşlarım, ikinci kata geldik. Şimdi üstlerimizi değiştireceğiz. Köpeğimizin odasına bakın. Köpeğimizin odasının e, odasını da göstereceğim. Şimdi üstlerimizi değiştirelim hemen. Tekna birazcık yatsın. Biz üstlerimizi değiştirelim. King'cim çıkar mısın tatlım? Çıkar hayatım. Evet arkadaşım, şimdi ben üstüme ne giyeceğim? Pijamamı giyeceğim. Pijama olarak bunu giyiyorum her gün. O yüzden böyle bir pijamamı giydim.
Bu gözlüklerimi takacağım. Bunlar dışarıda kullandığım gözlükler. Evet hayatım, sen de giyinmişsin. Arkadaşlar ben pijama olarak bunu giyiyorum. Tam pijama. Ama bunu, bunu giyeceğim. Bu da spor. Sporton bir pijama ama neyse bunu giyeceğim, vazgeçtim. Tamam. Oldu. Şimdi teknenin altını değiştirelim. Arkadaşım siz görmeyeceksiniz ama ben teknenin altını değiştireyim. Köpek odası, odasına geçelim şimdi. Köpek odası da bu şekilde. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi en köpek odasını tanıtalım. Köpek odasını ben tanıtayım. Tekneyi şuraya koyayım. Louis'yi de şuraya koyayım. Şimdi arkadaşlar burada kumunu değiştirirken giydiğimiz korumalıklar. Burada kedi çantası. Burada da kedimizin çantası. Burada arkadaşlar bir sürü mamamız var. Burası onun yatağı, burası kumu. Burada oyuncaklar var. Burada tarakları var. Şimdi onun da bakımını yapacağım. Onun mamasını yiyecek. Evet arkadaşlar, bakımını yaptım. Şimdi mamasını yiyecek. Evet arkadaşlar, suyunu değiştiğine göre şimdi uyuyabilir. Artık zaten teknede uyuyacak. Şöyle bunu bunun içinde göstereceğim. Göstereyim ben size. Bu şekilde duruyor. Şimdi uyusun o köpekçik. Şimdi tekneyi uyutacağım ben de. Nerede? Sen sen söyle benim. Tekneyi uyutalım. Uyutayım ben de. Zaten tekne uyuyor zaten hemen. Şunu ben ya teknenin yanına koyacağım. Teknenin şapkasını şuraya koyalım. Tekneciğim, iyi geceler bebeğim. Evet. Şimdi biz de yukarı kata çıkıp uyuyacağız arkadaşım. Yukarı katta görüşürüz. Evet arkadaşım, burası çok iç karartıcı biliyorum. Biliyoruz ama ışıkları yakalım. Sen akşam oldu, ışıkları yakalım biz bütün ışıklarımızı. Evet, şimdi yatacağız arkadaşlar. İyi geceler bu arada. Tekrardan buraya da yatacağız bu arada. Şuraya şunu gözlüklerimizi koyalım. Kırılmıyor. Bu benim hayatım orada. Tamam. Arkadaşım iyi hayatım sen. Arkadaşlar iyi geceler. Kanalıma videoma abone olmayı unutmayın. Ne olursunuz abone olun. Yani mesela benim kuzenlerim ya da ablalarım arkadaşlarına söyleyip söyleyip ya da abilerine söyleyip yani abone olabilirler arkadaşlar. Görüşürüz. Çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşım bu arada iyi geceler. Şu an gece olduğu için ben gece çekiyorum bu videoyu. O yüzden iyi geceler diyorum size. İyi geceler.